I D V Racing'den herkese selamlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Formula birin en gerçekçi modunu deneyeceğiz. Sanal gerçeklik gözlüğünü takıp piste çıkacağız. Lafı daha fazla uzatmadan gelin bölüme başlayalım. Ama öncesinde videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, F bir yirmi beşin V R versiyonuna bakıyoruz. Kanada Grand Prix'sindeyiz. Ferrari ekibi son hazırlıklarını yapıyor. Takımlar grid değerini aldı. Tribünde de izleyiciler. Ortam Formula bire hazır. Çok uzatmadan başlayalım. Evet, güzel bir yarış olur umarım. Kazasız belasız. İkinci cepten başladık. Bakalım Ferrari ile bir iki yapabilecek miyiz derken Russell galiba araya girdi. Evet, şu an üçüncü olarak başladık diyebilirim. Kötü bir çıkış oldu. Ön taraftan kopmamamız lazım. Hemen arayı kapatmamız gerekiyor. Bu arada oyunun ilk bakış inceleme videosunda kanalda bulabilirsiniz. Soru ve yorumlarınızı tek tek yanıtlamaya çalışıyorum. Derken Red Bull ciddi bir atakla geldi. Ama çizgi avantajını lehimize kullanmayı başardık. Devam ediyoruz. Derken evet, bu nasıl bir hız? Switchback yapar mıyız? Yaptık gibi. Evet. Verstappen'i şampiyonlar duvarına uğurlayacağız. Oo, soldan çok fena zorluyor. Evet, Max kafayı yemiş. Çok ciddi atak yaptı ya.
Okay, D R S is now available.
Kötü kaçırdık frenajı. Bu lastiklerdeki çim detayları güzel olmuş. Şöyle göstereyim size hazır çıkmışken. Evet, lastiklerde yeşil yeşil çimleri görebilirsiniz. Evet, galiba bu da Antonelli gibi. Yine aynı yerde bana atak denediler ama yine burada geçilmedik. Devam ediyoruz. Ön tarafa yaklaşmamız lazım.
Hop. Evet, az kalsın biz de duvardaki yerimizi alıyorduk.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Evet, aynalarda yaklaşmakta olan bir araç var. Galiba Antonelli. Evet, biraz lastik sardı. Evet, bu sefer duvara biraz daha güvenli bir mesafeden geçtik diyebilirim. Evet, arkadan koptuk ama öne de yaklaşamıyoruz. Böyle arada derede kaldık gibi bir durum oldu. Şu an önümüz açık sürüyoruz. Evet, kara göründü. Ah, evet. Boşa aldık yanlışla vitesi. <laughs> Evet, ön tarafa yaklaşma hayalleri de bu hatayla beraber çöp oldu diyebilirim. Olsun, devam ediyoruz. Evet, yine yakın geçtik duvara.
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
Evet, son turda bakalım podyum şansı elde edebilecek miyiz? Ha, gerçi zaten şu an podyumdayız. Üçüncüdeyiz.
Evet, Ferrari'den Kanada Grand Prix'sinde duble gelecek mi bakalım. Evet, yoldan çıkmazsam gelecek gibi duruyor. Evet, son virajlara geliyoruz.
Okay, gap to the car in front, five point five seconds.
Az kalsın yine spin atıyorduk. Evet. Şampiyonlar duvarından son kez geçeceğiz yarış bitmeden önce. En hızlı turu Leclerc atıyor. Ve damalı bayrağı görüyoruz. Kanada Grand Prix'sinde Ferrari olarak duble yapıyoruz.
Mega job, boys. Mega job.
Evet.
Had such good pace at the end there.
Evet, F bir yirmi beşin V R versiyonu bu şekildeydi arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz?
Charles Leclerc, what a drive, what a victory.
Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
He wins.
Ayrıca F bir yirmi beş ile alakalı başka bir içerik isteğiniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin.
And they led every single lap of the race. It was a lights to flag victory, and that is total dominance.
İsterseniz belki bir breaking point veya kariyer yapabiliriz duruma göre. Sizlerden gelecek geri dönüşlere göre ben de bu içerikleri düzenliyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
We had drama from start to finish, but in the end, there was only ever one that could take that top spot.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hızlı kalın. Evet, keşke gerçek hayatta da Ferrari'den bu performansı görebilsek. Ama yapacak bir şey yok.